Hoş geldin, hoş geldin. <laughs> Şefik Künefe. Gel otur şöyle. Hoş bulduk. Ee, çay içer misin? Çay, çay içmem. Peki oğlum, senaryolar ne oldu? Ne zaman bitireceksin senaryoları? Ha? Ee, senaryo, senaryoların hepsi kafamda. Ulan, geçen sefer de kafamda dedin. E, film yarım kaldı. Peki bu Aysel'e rol yazdın mı? Ya Aysel işi kolay. Şimdi tam onluk bir hikaye var bende. Ee, şimdi adam manav. Bir gün parayı alıyorlar. Gidiyorlar bir pavyona. Efendime söyleyeyim, ondan sonra e, bir güzel kafayı çekiyorlar derken masaya çok güzel, güzeller güzeli bir kadın geliyor. Diyor ki bizim Jöne, benim diyor sigarayı yakar mısın? Bizim Jön çıkartıyor çakmağı, tam böyle yakacak, kadının gözlerinin içine bakıyor, içi eriyor. Ondan sonra kadın diyor ki oturabilir miyim? Oturun diyor. Kadın oturuyor, ne içersiniz diyor. Kadın diyor ki konyak içerim. Ondan sonra bunlar böyle güzel bir şarkıda birbirlerinin gözlerinin içine bakarken diyor ki kadın, istersen dışarıda seninle buluşabilirim. Derken dışarıda buluşmaya başlıyorlar. Aralarında bir aşk başlıyor. Fakat adam evli. İşin kötüsü bu. Çoluk çocuk var, dükkan var. Dükkan iflas etmek üzere. Dükkanla alakası kalmamış. Oğlum şimdi pavyon mavyon sahnesi yazma. Çok pahalıya mal oluyor. Yani işin içinden çıkamayız sonra. Garson oranı da bulabilir miyiz? E, o da lazım işte, pavyonda garson. Ulan pavyonda bir sürü hesap gelir. Ya sana pavyon sahnesi yazma diyorum. Ya adamlar durumu çakarsa dünyanın hesabını öderiz orada. Vazgeç pavyon sahnesinden. Pavyon pahalı mı? E tamam, e, çok pahalıya mal oluyor kirası mı? O zaman e, bir akşam eğlenmeye gideriz pavyona. E, ben o pavyonda cep telefonuyla çaktırmadan çekerim. E ne olacak? İşte kız, ben, sen falan oturuyoruz. Sen böyle çaktırmadan bir tuvalete gider gibi yaptı mı bizim sahne başlar. E, garson oranda bizim masada hep oturacak tabii. İşte onu bir şekilde yutturacağız. Yoksa e, senin dediğin gibi <laughs> çok pahalıya mal olur bu.
Hadi bakalım göreceğiz. Aklıma bir fikir daha geldi. Şimdi e, benim bir düğüncü arkadaş var, düğün kameramanı. Biz çaktırmadan düğüne gideriz. Orada e, misafir gibi otururuz. Bizim kameramana üç beş kuruş cebine sokarız. Deriz ki bizi çek. Ben orayı pavyon diye yuttururum valla. E ben nasıl akıl? Buna akıl derler, akıl. E, düğünde gelinle damat var yani seyirci sormaz mı? Gelinle damatın pavyonda ne işi var diye. He? Gelinle damatı mı ne yapacağız? E, gö- yani o, gö- görmeyiz, olur biter be. E, her şey bedava orada işte. Yani figüran migüran hiçbir şeye para vermeyeceğiz. Hani kamera bile <laughs> bedavaya gelecek. E, dahi dahi senin adamın bir dahi. Gel bu sahneyi Starbucks'ta çekelim ya. Hiç olur mu? Mantığa aykırı bir kere. Şimdi Starbucks'ta bizimki kahveyi içiyor. Kız gelecek, oturabilir miyim diyecek, sigaramı yakar mısın diyecek. Ne içersiniz diyecek, konyak konyak var mı orada? Sen ne diyorsun be? Ee, yani saçma sapan sonra Starbucks'ta şey olur mu, e, konsomasyon olur mu? Olmaz. Ya olmaz. Ama geçen sefer şey oldu, bağlayamadım montajcı filmi. Montajcı şey acemi, ben ne yapayım? Yani yapıştır gitsin işte ya. Eh. Canım yani film yarım kalmadı ki. Yani senin para bitti. E, o zaman film bitti. Ne yapayım ben? E, şimdi başka bir filmde onu şey yaparız, e, tamamlarız. E, e, daha önce yaptık be ya. Yani şeyde yaptık ya. E, Kazım Kartal'ın bir filmi ben daha önce yaptım. Şimdi e, Kazım Kartal e, birinci filmde katil oynuyor. Ondan sonra bir kadını öldürüyor. Derken kaçıyor. Film kısa kaldı. Başka filmden ekledik. İkinci filmde polis oynuyor. Kendi kendini yakalıyor yani. Oo, biz neler yaptık. Vallahi seyirci hepsini yedi. Ya biz bunlara dönme film deriz. İki alakasız filmi, eski sahibi yok ortada. Alırız, birleştiririz. Bir de afiş basarız, dönme film deriz. İç içe iki film çekmişliğim bile var benim. İki tane senaryo var ama yani o kafada bir tanesi tamam. Oyuncu onu biliyor. Oyuncu aslında iki filmde oynuyor ama bir, hiç durumu çakmıyor, anlamıyor. Şimdi ben diyorum ki git diyorum, üstünü değiştir, başka bir elbise giy. Boş ver diyorum, sen giy oradan tekrar gel diyorum. Bu sefer adama diyorum öyle sert bakma, güzel bak diyorum.
Bir yürüyüş çekiyorum dışarıda. İşte ne bileyim efendim işte eve giriyorlar. Demin kavga ettiği adamlar şimdi oturuyorlar, barışmışlar, içiyorlar. Ya iki ayrı film oluyor. Başka filmde parçalar, müzikler falan böyle. Sonra diyor ki ben bu filmde ne zaman oynadım? E, işte benim gibi yani Şefik şey var ki yani yönetmen Çingene Şefik <laughs> o kimse bir şey anlamaz. Biz dahiyiz biz be. Dönme filmler mi? Ha ha. Anladım anladım. Alakasız filmleri birbirine ekliyorsunuz. Sanki bir filmmiş gibi çıkartıyorsunuz yani. Öyle alakasız bir şey. Sıçtık işte. Yani ondan sonra diyorlar ki <laughs> yani Şefik Künefe niye iyi film çekemiyor? Nasıl çekeyim kardeşim? Bütçe yok. Sen de para hep nanay.